Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Gösteri başlıyor.
Rakip turuncuyu almıyor.
Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı. Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar? Kaderinle yüzleş. Yaklaş. Işık merhamet göstermez.
İlk kan. Saldır.
Yıkıl karşımda.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Düşman katledildi. Katledildin.
Henüz işim bitmedi.
Düşman katledildi.
Seçimim beni buraya getirdi. Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir. Güçlü düşmanlar değil.
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın. Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da işte geliyor.
Düşman katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Takım arkadaşı.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kilise mi? Orası sadece iki yüzlüler için bir araç. Kuzgunlar mı? Fıh. Aşağılık herifler. İşte.
Bir düşmanı katlettin.
Asla öğrenemeyeceksin değil mi?
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla.
Takımın bir kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Yardımsız skor.
2'de 2.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar? İşte.
Bir düşmanı katlettin. Kana susamış. Katledildin.
Henüz işim bitmedi. Gösteri devam ediyor.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte geliyor.
Teşekkürler.
Savaşmak anlamsız. Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak.
Kuleniz yıkıldı.
Kuzgunlar mı? Fıh. Aşağılık herifler.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Buraya kadar. Katledildi.
İşim bitmedi.
Düşman 2'de 2 attı. Toplan. Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Seçimim beni buraya getirdi.
Düşman katledildi.
İşte geliyor.
Yardımsız skor. Takım arkadaşın katledildi.
Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı.
Beni sadece takımımdaki aptallar korkutabilir. Güçlü düşmanlar değil.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Henüz işim bitmedi.
Oyun bozan.
Eline sağlık. Kuleniz saldırı altında.
Yardımsız skor. Bu çok iyiydi.
Gösteri devam ediyor.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla.
Takımın bir kule yıktı. Katledildin.
Ancak infaz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 3'te 3 attı. Düşman kana doymuyor.
Ulti hazır değil.
Seçimim beni buraya getirdi.
Kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katletti.
Yıkıl karşımdan.
Rakip Lord'a saldır.
İşte geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Katledildin. Buraya kadar.
İşim bitmedi.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Bugün çok tanıdık. Gösteri devam ediyor.
Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi.
Süper tanklayış.
Düşman seri katile bağladı.
Işık merhamet göstermez. Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman Panadol geri çekil buraya kadar.
Henüz işim bitmedi.
Anlık infaz.
Kuleniz saldırı altında.
Süper kontrol.
Seçim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Süper hasar. Süper tanklayış.
Saldır! Topla! Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Saldır! Düşman lordu katletti.
Yaklaş.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Ulti hazır değil. Anlık infaz.
2'de 2.
Asıl sapkınların kendileri olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Koridorları temizle.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam.
Büyü. Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Büyü seziyor.
Takım arkadaşın katledildi.
İşte
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil.
Tamam.
yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle. Kilise mi? Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Toplan!
Anlaşıldı.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla. Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Takımın bir kule yıktı.
Işık sonsuza dek pelerinimde parlayacak. İşte geliyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Geri çekil.
Üst kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
Üstün tanklayış.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Kuzgunlar mı?
Ulti hazır değil.
Aşağılık herifler.
Saldır. Seri katil.
Beni sadece takımımdaki aptal... İşte geliyor.
Takımın bir kule yıktı.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Takımın lordu katletti.
İşte
Durdurulamıyor. Toplan.
her şeyin başladığı yere. Gerçekleri görmem 10 yılımı aldı. Bu güç çok tanıdık.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Bensiz savaşmayın.
Anlaşıldı.
Saldır. Saldır.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Ulti hazır değil.
Kilise mi? Orası sadece iki yüzlüler için bir araç.
Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı. Katledildi.
Henüz işim bitmedi.
Ulti hazır değil. Toplanıp pusu atalım. Savaş büyüsü hazır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 at buraya kadar.
Gösteri devam ediyor. İşte geliyor.
Düşman seri katile bağladı.
Alanı yıktı geçti.
Toplan!
İşte geliyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yapılanların hesabı elbet ödenecek. Öyle ya da böyle.
Kuleniz yıkıldı.
Düşman lordu katletti.
İşte geliyor. Mistik büyü mü? Şu insanlar anlamadıkları şeylere tuhaf isimler koymaya bayılıyor.
Geri çekil. Düşmanı katlettin.
Süper hasar. Süper tanklayış.
Takım arkadaşın katledildi.
Dağılıp koridor ittirelim.
Bu büyü çok ilginç.
Geri çekil.
İşte geliyor. Savaşmak anlamsız. İşte geliyor. Yıkıl karşımdan.
Düşman katledildi.
İşte geliyor.
Düşman katledildi.
Anlık infaz.
Saldır! Saldır! Düşman kana doymuyor.
Artık kandırılmayacağım. Bir daha asla.